XO Alperen'den hepinize ah. Aha bak bu sefer yakaladım oğlum. Kafama kim sopa atıyor lan? Kafama mızrak, kılıç, balta, ok attılar. Şimdi de bak sopa. Oğlum bak bulacağım. Seni bulacağım lan. Attım bu sopayı da.
Bu nedir ya?
Bu sefer sopa atmış. Neyse ki yakaladım sopayı havada. Ağzını burnunu kırarım lan. Çık ortaya bak. Evet XO ailesi, kılıç oyununun 5. bölümüyle karşınızdayım. Bakın hem de kılıç oyununu üst üste attı. Ne demiştim? Eğer güzel bir like sayısı gelirse hemen kılıç oyunun yeni bölümünü açacağım demiştim. Ve siz de tamı tamına 15.000 like attınız. Ve kılıç oyununun 5. bölümü hemen sizlerle. Eğer bu videoda çok güzel bir like sayısı gelirse kılıç oyunun 6. videosu da hemen sizlerle olacak. Siz var ya siz bak çok manyaksınız ha.
Ne yaptınız böyle ya?
Like butonunu kırıp patlatmışsınız resmen. Bir günde 15.000 like nedir?
Doğru diyorsun abi. XO ailesi manyak resmen ya.
Bence de Ahmet ya, manyak bunlar. Ve XO ailesi abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi bugün West Wind'i kurtaracağız. Benim memleketimi, benim memleketimin başı dertte, kan ağlıyor. Ve şimdi oraya Ahmetlerle, Mehmetlerle, Ispartalı'yla beraber gidip oradaki bütün düşmanları yok edeceğiz.
Çok doğru diyorsun abi de gözümden kaçmadı bak, 2 tane yükseltme puanın var, beni güçlendir.
Hemen gör. Hemen 2 tane puan gelmiş. Hemen gör, hemen iste. Bu nedir ya?
Ben bir kere okçuyum abi, güçlenmem gerekiyor, ben önemliyim yani.
Ya senin neren önemli lan, ben madenciyim. Ben olmasam sen de olmazdın.
Ya abi bırak bunları ya. Ver bana. Buradaki en güçlü ben değil miyim? En ucuz ben değil miyim abi?
Tamam tamam, sakin olalım, susun ya. Tamam, hepiniz haklısınız. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepinizin ayrı rolleri var. Ama bu 2 puanı iyi kullanmamız gerek.
Alperen bana ver o puanları.
Ya böyle boğazında bir şey mi kaldı, ne oldu, sen kömür mü yuttun, bu nedir ya? Düzgün konuş artık ya. Ağzını bunu kıracağım bak, yaşlısın diye şaplığa vurmuyorum ama artık vuracağım yani.
Bana ver o puanları evladım.
Ya bu dayı boş konuşuyor ya Alperen, ver bana, rahat ol. Benim gibi bir Ispartalı herkesi yok eder. Au au.
Tamam tamam, herkes bir sussun, herkes sussun. Bakın 2 puan var şimdi, bunu iyi vermemiz gerek. Benim kendi düşüncem, madenciler çok değerli.
Ya olur mu öyle şey?
Aa, Alperen ne diyorsun ya? Olmaz öyle şey.
Niye? Arkadaşlar zevzeklik etmeyi kesin. Ben demiştim en değerli benim diye, o yüzden ben gelişmeliyim.
Evet yani madenci birazcık haklı şimdi burada arkadaşlar. Yani sizi biz neyle alıyoruz?
Altınla.
Altınla abi.
Evet, altınla.
Peki altını kim çıkartıyor?
Madenci abi.
Evet abi, madenci.
Yani çocuklar, o yüzden madenciyi geliştirelim. Tamam, bir puan madenciye veriyorum, bir puan da Ahmet'e veriyorum lan.
Oley be oley.
Ya ben ne olacağım bak, artık Alperen kafana ok atacağım ha bak. Beni geliştir lan yeter.
Ya Mehmetciğim kıskanma, seni de geliştireceğiz oğlum. Ahmet çok ucuz olduğu için hemen çıkabiliyor. Sen biraz pahalısın ya. Hep kullanamıyorum yani. Ahmet iyi. Savaşta çok yardımcı oluyor bize.
Abi ayıp ediyorsun bak. Ben yardımcı olmuyor muyum?
Sen de oluyorsun oğlum ya.
Ya Mehmet bak sus, kafana kılıcı sokacağım şimdi ha.
Abi tehdit ediyor beni.
Ahmet dur oğlum, sakin ol ya, olur mu öyle şeyler hiç?
Ayıp. Ayıp.
Şimdi bak, madencinin kazmasını geliştirirsek %20 daha hızlı maden kazıyormuş. Çantasını geliştirirsek daha çok çanta boyutu artıyormuş. İkisi de çok güzel lan. Neyse kazmayı geliştireyim şöyle bakayım ne olacak. Aha oha.
Altın kazma oldu.
Ya, altın kazmam var artık, çok güzel.
Cidden çok güzel oldu ha, çok beğendim. Şöyle bizim bir de Ahmet'in kılıcını geliştirelim bakayım. Oha, ne oldu lan, bu nasıl kılıç oğlum?
Aha, benim dedemin kılıcı abi bu, çok iyi.
Dedenin kılıcı mı? He, iyi bakayım o zaman. Sen bir eski duruyor böyle, bir garip yani, kalın böyle.
Bu abi var ya, vurdum adamı bayıltır anında, çok güçlü bir şey.
Allah Allah, hadi.
Bakalım güzelmiş. O zaman hazır diyorum. West Wind'i kurtarmaya gidiyoruz. Birçok yere gittik, kurtardık ve şimdi sıra West Wind'de. Hadi bakalım memleketimi kurtaracağız. Ne diyor? West Wind'i özgür kılın. Archidonlar var, Spertonlar müttefik oluşturdular ve West Wind halkına dünyayı idare ediyorlar. Aha. Lan Archidonlar, Spertonlar. Ağzınızı burnunuzu kırarım oğlum bak. Bırakın lan West Wind halkını, dar etmeyin dünyayı. Bu tarafsız ülkeyi özgür kılın. Evet şimdi kılacağım, evet.
Rahat bırakın lan benim memleket.
Şimdi bak hemen madenci basalım böyle, hop bak bak, artık madencilerin kazması <laughs> altın ya. <laughs> Çok güzel lan, çok güzel. Bak nasıl da kazıyorlar. Bak bak bak, bir şevkle böyle, bir zevkle kazıyorlar.
Ya, çok zevkli abi çünkü yeni kazmamız çok güzel, çok beğendim. <laughs>
Beğenirsin tabi çakal, bak bak nasıl da kazıyor, paraları koyuyor oraya. Biraz daha madenci. Şimdi şu anda 10 madenci sınırımız var yani, 10'dan fazla oldu mu sıkıntı. Bakayım şu karşı orduya. Aha lan Ispartalı var karşıda.
İşin bitti. West Wind'i asla geri alamayacaksın. Memleketini yok edeceğiz.
Lan ne diyorsun lan sen, West Wind'i var ya yok edemezsin, benim memleketim burası. Şimdi bütün Ahmetleri çağıracağım buraya, ağzınızı burnunuzu kıracaklar, göreceksiniz bak dur. Şu an tam 10 yaptık, evet 10 tane şu an nüfusumuz var, güzel. 10 madenci gayet iyi. 9 olsun bakayım, biraz da Ahmet basayım. Çünkü belki şu anda şimdi 4 tane altın madeni var. Her madende 2 tane madenci çalışıyorsa eğer birisi karşıya gidebilir. Evet şu an gidiyor karşıya. Oğlum gitme oraya, mal mısın ya?
Ya, burası dolu, ben gidiyorum.
Oğlum gitme lan, mal mısın? Dur. Aa lan Ispartalı geliyor.
Al lan al.
Ahmetler vurun oğlum.
Vuruyoruz abi.
Anam, bir kişiye karşı üç kişi ayıp olmuyor mu lan? Aa, aa, aa. Ayıp lan.
<laughs> Bak bak Ispartalı yok oldu. Karşıdaki Ispartalı'ya bak, manyak ya. Bizim yeni Ahmetler çok güzel ha. Elinde kılıçlara bak, çok havalı duruyor. Bir de böyle kasklarını falan değiştirsek daha iyi olacak gibi.
Ya abi ben bu kaskı seviyorum ya, ayıp oluyor bak.
Bence de güzel yani Ahmetciğim, kafanda böyle ne var, ceviz kabuğu gibi bir şey var yani. Bok gibi oğlum, bu ne lan?
Abi ayıp ediyorsun bak.
Yani fena değil ama daha iyi bir şey alabiliriz oğlum. Şöyle bir tane büyücü çağırayım bakayım. Aha bak bak karşıya bak. Bir sürü okçu yapmış, bir de bir Ispartalı yapmış. Çakal lan bunlar.
Evet lan, işim bitti lan, göreceksin bak, ağzını burnunu kıracağız. Çok sinirlendim.
Bak bak manyaklara bak ya.
Birazcık Mehmet basayım bak. Mehmet çok üzülmüştü. Lan bir de Ispartalı basayım bak dur. Bir tane okçu basayım sonra Ispartalı basayım dur. Aha bir tane bastık, güzel. Ispartalı basayım çünkü sonra bana trip atıyor Ispartalı diyor.
Beni abi niye koymadın diyor. Ayıp değil mi diyor yani.
Beni savaşlara niye almıyorsun diyor. Haklı. Haklı, o yüzden Ispartalı koyayım böyle. Bir tane daha büyücü koyayım bir de. Hop çok güzel. Bak büyücüler çağırıyor böyle bu küçük minyonları, yok ediyor hepsini.
Küçük müçük ayıp oluyor yalnız.
Oğlum küçüksün ne diyeyim? Senin yaşın kaç lan?
Benim yaşım 37 kardeşim. Bak kılıcıma kırık. Ayıp olmuyor mu öyle konuşuyorsun?
Ne 37 mi? Anam pardon ya kral. Sen şimdi böyle bir küçüksün ya böyle, o yüzden ben bir şey sandım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Manyak mıdır nedir ya? Şöyle biraz daha Mehmet basayım bak, güzel. Bol bol okçu, bol bol. Karşıya bakayım. Oha! 4 Ispartalı basmışlar lan, manyak bunlar. Bir tane daha geliyor bak bak. Full Ispartalı basıyor bunlar. Manyaklar ya.
İşiniz bitti. Au, au.
Oo.
Hoş lan, av yaptırmayın böyle köpek gibi avlayıp duruyorlar. Havlamayın lan. Kış hoş. Püh.
Aa, ne tükürüyorsun lan?
Tükürürüm tabi, çakala bak. Benim burada West Wind'i, benim burada memleketimi ele geçirmişler. Aha bak bak, altın oklu Mehmetler geliyor be.
Helal olsun Mehmet, helal olsun.
Çok iyisiniz oğlum. İki tane de Ispartalı basayım bak, ayıp olmasın. Daha fazla trip istemiyorum yani bu Ispartalı'dan. Yeter artık, bıktım. Sabah akşam trip atıyor.
Diyor beni savaşa niye almıyorsun diyor ya.
Oğlum seni niye alayım? Sen 500 altın yuh yani, çok pahalı.
Abi duyuyorum bak.
<laughs> Şey oğlum, yanlış anlama oğlum yani, birazcık pahalı anlamında. Çünkü 500 altın olduğu için.
Ama abi hakkını veriyorum şimdi. Çok iyi savaşıyorum ben. Ya, yalan mı?
Doğru doğru, çok iyi savaşıyorsun da işte bazen şey oluyor yani, uyuşmuyor.
Çok ayıp ediyorsun abi bak. Bir daha Isparta'ya gelirsen sana elma vermem abi.
Elma mı oğlum? Elma Isparta'dan değil ki. Isparta'nın gülü meşhur.
Pardon Gül işte. Ne bileyim ben Ispartalıyım zaten. Ispartalı değilim ki. Bana niye Ispartalı deyip duruyorsun ya?
<laughs> Manyak ya. Evet, şu an nüfusumuz fullendi arkadaşlar. 50'de 50. Hazır mısınız savaşa?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız abi. Hazırız evladım.
Gelin lan gelin. İşiniz bitti bak. Mekik çekiyorum burada, barfix çekiyorum, şınav çekiyorum, hepsini çekiyorum.
Lan manyağa bak, karşı kafayı yemiş. Saldırın lan. Hadi bakayım. Gidin oğlum aslanlarım, yok edin.
Al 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 al.
Aha bak bak nasıl gidiyorlar. Manyaklar hepsi gidiyor. Of of bak. Oklar geliyor, oklar geliyor. Oğlum dikkatli olun bak. Hepsi kaçıyor.
Lan kaçın kaçın, çok kişi bunlar, gebermeye.
<laughs> Bak nasıl kaçtılar. Oğlum bitti ki savaş şu an. Ağzınızı burnunuzu kırdık. Evet, memleketim olan West Wind'i şu an geri alıyoruz. Bak bak. Mehmet'e nasıl ok atıyorlar bak.
Düşman takviye çağırdı Alperen.
Ne takviye mi çağırdı? Lan yaşlı dayı ya, gene mi sen geldin? Oha bak bak. Dev savaş. Ne oluyor? Herkes şu an devasa bir savaşın içinde kaldı, ortasında kaldı bak. Oh büyücüler nasıl bak büyü atıyorlar bom diye. Kaybediyor muyuz lan, ne oluyor? Yeniyor muyuz? Yeniyoruz galiba. Hadi aslanlarım saldırın. Daha çok Ahmet basayım. Ahmet basayım daha çok. Bize bol bol Ahmet gerekiyor. Saldırın bakayım, çok iyisiniz. Vurun. Yok edin. İşte bu. İşte bu.
Aa, vurun vurun.
Hadi Ispartalı. Çekinme oğlum, yok et. İşte budur. İşte budur. Son bir iki tane kaldı, onları da yok ettik. Aha. Heykeli de aşağı indirdik. Karşı ordunun ağzını burnunu kırdık. Kafalarına tükürdük böyle. Mükemmel ya, mükemmel. Zaferimizi aldık. Bakayım resme. Hop. Evet, tam böyle West Wind'in ağzını burnunu kırarkenki resim. İşte bu. Bu resim mükemmel. Bunu ben eve asmak istiyorum. Harika yani. Bakayım ne diyor? Bir kez daha bir ulusu özgürlüğe kavuşturdunuz. Doğru. Doğru doğru, evet. Bir kahramanlık. Mükemmel. Düşman güvende kalmak için Icy Hills'e kaçtı. Tehlikeli bir yolda seyahat etmelisiniz. Ne? Icy Hills mi? Bu ne havalı isim lan böyle. Buzlu tepeler. Evet. Demek bir sonraki savaş buzlu bir yerde olacak. Hadi bakalım, çok garip. Yanımıza montumuzu almalıyız.
Ben soğuğu hiç sevmem abi. Anam üşürüm ben ya.
Ben de abi.
Bana fark etmez reis. Koy savaşayım.
Adam. Bak Ispartalı. Adamsın lan, aferin. Takdir ettim bak.
Eyvallah kral.
Ne benim romantizmam var. Beni soğuğa koyma.
Ya büyücü dayı sen bir sus ya. Seni sen soğuğa koysam ben, sen soğuktan Ölür müsün, donar mısın, ne olur artık. Romatizma son sorun yani. Romatizma en son sorun şu an.
He, ben de onu diyorum işte.
Manyak ya. <laughs> Evet XO ailesi. West Wind'i özgürlüğe kavuşturduk. Memleketimizi geri aldık ya. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.